Arkadaşlar merhabalar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. İyi hafta sonları. Borsada önümüzdeki hafta neler olabilir? Onun değerlendirmesini yapmak üzere geç de olsa bir analiz yapmaya çalışacağım. Geçen hafta oldukça dalgalı bir seyir izleyen ancak aşağı yönlü bir eğilim gösteren bir borsa ile karşılaşmıştık. Yurt dışı piyasaların pozitif seyrine rağmen bizim piyasamız haftalık bazda 3. haftalık kırmızıyı da yakmış oldu. Önümüzdeki hafta çok daha kritik arkadaşlar. Haftalık ortalamasında kapattık 4800 seviyesinde. Dolayısıyla özellikle 21 EMA için konuşuyorum bunu. Dolayısıyla önümüzdeki hafta o kadar kritik bir noktadayız ki bu kritik seviye nedeniyle analiz yapmayı uygun gördüm arkadaşlar. Bu dersten kalma bir çalışmamız. Buranın kırılımı nerelere önümüzdeki dönemde kriz fiyatlamaları olarak karşımıza çıkar? Dünyada kriz olursa nereye karşılaşırız? Bunu bir grafiksel analiz olarak, karalama şekli olarak çizdim. Önemli destek hatları normal düzeltme seyri itibariyle haftalık bazda arkadaşlar normal düzeltme seyri 2023 yılında normalde 3700 seviyesine normal bir düzeltme alanı olarak bakabiliriz. Ama onun altı 3200 seviyesi ise bir kriz fiyatlaması olarak, dünya krizi fiyatlaması olarak değerlendiriyorum. Bunun altında da 200 haftalık ortalamanın geçtiği 2600-2700 seviyesi var ki bu rakamlar normalde bu kadarlık bir çıkıştan sonra karşılaşabilecek bir seviye olarak, makul fiyatlama olarak değerlendirilmez. Aşırı bir satış olarak değerlendirilir. Dolayısıyla piyasaların aşağı eğilimli grafiklerinde hangi noktaların önemli destek olduğu, orta uzun vadede 2023 yılında nereyle karşılaşabileceğimiz buradaki grafikten belli oluyor. Şimdi endeks bazında şunu da unutmayalım. Endeks bazında her ne kadar endeks hala 5000'li seviyelere yakın olsa da, 4800 seviyelere yakın olsa da çok tahta tepesinden, yani görmüş olduğu en zirve yerinden Kasım ayından itibaren düşen tahtalar var ki endeksin 3200 seviyesinin olduğu bölgeye kadar yaklaşık %50 tepeden aşağı değer kaybeden tahtalar var. Yani 50'li 55'li seviyelerden 60'lı seviyelerden 30'lu seviyelere kadar inen veya yine 70'li seviyelerden 40'lı seviyelere kadar inen ya da 22'li seviyelerden 13'lü, 12, 13'lü ve 14'lü seviyelere kadar inen tahtalar var ki yaklaşık %45, %50'ye 50 oranında tepeden aşağı bir düzeltme noktasına kadar gelen tahtalar var. Endeks hala burada ama tahtalar şu bölgeyi ziyaret etmiş oldular. Yani aslında bu analiz çok tahta için şu an gerçekleşme aşamasında, onu belirteyim. Her ne kadar endekste bu fiyatlamalar görülmemiş olsa da tahta bazlı düzeltmeler endeksin 3700 hattı seviyesine kadar geldi ve bazı tahtalar ise daha hala dönüş aşamasında. Şimdi daha kısa vade analiz edecek olursak tabii benim burada olası negatif senaryolarda ve dünya krizinde karşılaşabileceğimiz yerler nerelerdir? Bu tip yani 200 günlük ortalamaya geçmişte defalarca 200 düzeltiyorum 200 haftalık ortalamaya dünya krizi olduğu dönemlerde temas ettiğimizi unutmamak gerekir arkadaşlar. Dünya krizleri çıkarsa ve ciddi manada bir gerçekten 2007 gibi ya da 1999 gibi ya da 97 gibi ya da 2001 gibi ya da 94 gibi ya da 88 krizi gibi krizlerle karşılaşacak olursak, ki pandemi krizi de benzer bir krizde, bu durumda fiyatlamaların makul seviyelerin çok çok altına indiğini hatırınızdan çıkartmayın diye bu grafiği çizdim arkadaşlar. Şimdi daha kısa vadede analiz yapacak olursak günlük bazda önümüzdeki hafta önemli bir noktadayız. Onu belirteyim. 4800 seviyesi. 4800 seviyesi önemli bir destek hattı. Buranın kırılımı aşağılarda daha aşağı noktaları gündeme getirir ki burada da 4200 seviyesi var ki şu düşen hattın geçtiği kanal eğilim aşağı doğru gitmeye devam eder. Ve özellikle şuradaki biraz da boşluklu olarak gap'li açtığımız nokta ki deprem sonrası alınan kararların neticesinde tavan seviyede açan bir borsayla karşılaşmıştık. Ertesi günde yine tavan seviyesini açıp realizasyon olmuştu. Dolayısıyla bu bölge destekleri biraz zayıf olan bölge arkadaşlar. 4800'ün kırılımı aşağıda 4600 seviyesini gündeme getirecektir. Ve piyasalardaki hacimsizliğe de dikkat edecek olursanız seçim senaryoları bağlamında endeksteki zayıf seyir ve tahtalardaki aşağı eğilim işi daha da riskli hale getiriyor. Olası pozitif senaryoda yukarı bir grafik gelecek olursa o zaman biraz da vadeli piyasayı takip etme anlamında söyleyeyim. 5000 seviyesinin üstüne atacak ki pozitif konuşalım arkadaşlar. Yani günlük 21 MR'ın üstüne atarsa o zaman pozitif konuşmaya çalışacağız. Değerlendirmemiz öyle olacak. Ne zaman ki 5000'in üstüne atar ve üzerinde kalıcılık sağlarsa piyasa toparlar ve yukarı senaryolar gündeme gelir. Ancak şu anda piyasanın buna istekli olmadığı, yukarı senaryo yerine aşağı bölgeleri sınayıp daha aşağılardan destek bularak, güç bularak tekrar toparlanmak isteyebilir. Genel olarak değerlendirme bu şekilde. Dünyada da her ne kadar dünya borsalarında pozitif bir seyir görülse de dünyada yeni krizlere gebe gibi görünüyor. Çünkü bankacılık krizi şimdilik üstü örtüldü ve bunun da hemen 1-2 günlük 2007 krizini ben bizzat piyasanın içerisindeyken yaşamıştım. Benzer senaryoları görmüştük ve zaman zaman Krizin üstü örtüldü fakat daha sonraki süreçte hiç beklenmedik bir anda kriz derinleşerek satışlar beklenmedik bir anda geldi. Dolayısıyla arkadaşlar böyle bir piyasada tedbirli olmakta fayda vardır. Bunun için de yatırım enstrümanları çeşitlendirmek ve risk algısını minimale indirmek, riski daha doğrusu minimale indirmek oldukça önemli. Şimdi vadeli piyasada ne görüyoruz? Bizim vadeli piyasa analizimizde kullandığımız çipa değerler bu şekilde arkadaşlar. Bizim vadeli eğitimlerinde Udemy'de anlattığım eğitimler pivot bazlı eğitim çalışmasında şu anda sat yapısı şeklinde sat kanalında devam ediyoruz ve kırmızı hattın, hatırlarsanız şu kırmızı hattan bu hattın hedef olacağını bunu biz bir ay önce ifade etmiştik. Yani daha önceki kısımda bu bölgenin sat bölgesi olduğunu ve bu aşamadan sonra şu mavi hat ve kırmızı hattın hedef olacağını, buraya değdikten sonra da ortalamalara kadar bir çıkışın olabileceğini fakat ondan sonraki süreçte gelecek olan hareketin kırmızı hattın içerisinde kalması durumunda, yani 5400 seviyesinin altında bir vadeli fiyatlamasıyla karşılaşacak olursak o zaman hedefin 5000'li seviye olacağını bir basamak modeli gereği ve bizim analizler gereği bakın burada şu gösterdiğimiz kesik çizginin olduğu mavi kalın çizgilerin olduğu yer ki 5000 seviyesi hedef olarak karşımıza çıkar vadeli piyasada. Pozitif olabilmemiz için şu mavi hattın tekrar içerisine girip yukarı dönmesi gerekir. Ancak o zaman biz pozitiflikten bahsederiz. Şu kırmızı hat sat tarafı direnç alanı burada kaldığı sürece aşağı yönlü eğilimlerle karşılaşacağız diye değerlendireyim. Ne zaman ki buranın üstüne bir şekilde kalıcılık sağlar ve yukarı dönecek olursa ancak pozitif oluruz. Şu anki seviye buranın altında olduğu sürece, şu kırmızı hattın içerisinde ve altında kaldığı sürece ve bu mavi hattın buralar direnç ve sat şeklinde devam edecektir. Genel değerlendirmem kısa da olsa bu şekilde arkadaşlar. Yani önümüzdeki haftaya piyasaların kritik seviyelerde olacağını ve Nisan ayının her zamankinden farklı olarak normalde Nisan ayları pozitif geçen aylardır ve borsaların genelde zirve yaptığı aylardır Nisan ayları. Nisan ayı bu anlamda geçmiş senelerden farklı olabilir. Seçim olması nedeniyle diyelim. O da ve bu önceki aylarda zirve yapmış olmasının da bunda etkili olduğunu düşünüyorum. Bu arada alternatif araçlardan ons altının yukarı eğiliminin devamını bekliyorum. 2000 doların üzerine çıkmasını. Ons gümüşte de 24 seviyelerin üzerinde kalıcılık sağlayarak 25, 27, 28 ataklarının geleceğini tahmin ediyorum arkadaşlar. S&P'de ise 4100'ün üzerinde bir kapanış yaptık. Burada direnç noktası 4100'ün üstü 4300'e kadar gidebilecek olan bir akımı beraberinde getirir. Tekrar 4000'in altına gelecek olursak ise S&P'de satış eğiliminin devamını